Evet, herkese selamlar. Bugün otuz bir Mayıs Çarşamba. Ben Gökçe Çalışan, uzmancoin ekranlarına hoş geldiniz. Mayıs ayının son iş günündeyiz ve Bitcoin bu ayı yüzde sekize yakın bir, e, düşüşle kapatacağı benziyor. iki bin yirmi üç yılının ilk düşüş ayını Mayıs ayında yaşayacağız ve tarihsel olarak baktığınızda zaten Mayıs ayı Bitcoin için genelde parlak geçmeyen bir ay olduğunu görebiliyoruz. Burada Bitcoin'in aylık getirilerine baktığımız zaman iki bin yirmi üç yılına çok güzel başladı. Yaklaşık olarak yüzde altmış beşlik bir artıyı da hanesine yazabildi. İlk aylar güzel gidiyor olsa da Mayıs ayında yüzde sekizlik bir gerileme yaşadık ki bunun arkasında ilk olarak S E C'nin kripto para ekosistemine indirmiş olduğu darbeler var. Hem Binance'a açtığı dava hem de, e, buradaki belirsizlik durumunu sürdürmesi nedeniyle piyasa yapıcıları ülkeden kaçırması. Diğer bir taraftan Binance'in hem, e, Avustralya'daki iştirakinde de, e, burada da piyasaya Avustralya dolarının girmesi konusunda bir aracı bankanın kalmamış olmasıyla burada da bir arbitraj yaşandı. Hem de Binance'in A B D'deki iştirakinde de yine benzeri şekilde aracı banka bulunamadığı için dolar girişlerinde sıkıntılar yaşanması buraya likidite girişinde engellemiş oldu. Baktığınızda Binance şu anda işlem hacminin en büyüğünü, pastanın en büyük payını oluşturan borsa ve onun yaşamış olduğu bu sıkıntılar ve regülatörlerle başının derde girmesi ve devam etmekte olan bir dava sürecinin başlamış olması Mayıs ayında bizi düşüren etkenler oldu. Ama genel olarak baktığınızda Mayıs ayı hem tatile yavaş yavaş başladığımız ve hani Mayıs'ta sat tatile çık denen ve hani Ekim'de piyasanın tekrar yükseldiği, biz buna genel olarak alışığız. Bununla da ilgili bir yayın da yapmıştım, aylık performanslarını gösteren ve genelde yaz ayları biraz daha hacimlerin düşük ve fiyatların çok daha yatay olduğu dönemler oluyor. Mayıs ayı da bizim için bu şekilde geçti. Aynı zamanda da biz, e, bir sonraki F O M C toplantısında faiz artışı beklemiyorduk piyasa olarak ama şu anda bu algının da değiştiğini söyleyebiliriz. Şu anda A B D tarafındaki faiz oranları beş yüz beş yüz yirmi beş bandında ve bir sonraki toplantıda ki o da on dört gün sonra gerçekleşecek, yüzde altmış yedi oranında artık yirmi beş baz puanlık bir artış gelmesi fiyatlanıyor. Bunun arkasında da Fed üyelerinin geçtiğimiz iki haftada vermiş olduğu sinyaller, bir de aynı zamanda P C yani kişisel tüketim harcamaları verisi verisinde beklenenden farklı gelmesinin, yüksek gelmesinin etkileri olduğunu söyleyebiliriz. Enflasyonun soğumadığını bize işaret ediyor. Bu da faiz artışları konusunda Fed'in devam edeceğinin sinyalini piyasalara vermiş durumda. Evet, faiz artışı gelmeye de bilir ama büyük bir ihtimalle, e, buradan çıkaracağımız sonuç geleceği yönünde. Çünkü Fed'in ısrarla söylediği şey enflasyon hala istediğimiz seviyelerden çok uzak ve enflasyonu düşürene kadar agresif para politikasını bırakmayacağız şeklinde. Piyasalar Fed'e pek inanmıyor. Bugüne kadar baktığımızda Fed'in verdiği sinyallerden farklı şekilde pozisyon alan ve çok daha pozitif gören piyasayı, e, yatırımcılar vardı. Yatırımcı çok daha optimist bir şekilde davranıyordu ama Fed her zaman dediğini yaptı ve şu anda her ne kadar yüzde altmış yedi oranında da olsa yine bu on üç gün sonra faiz artışı görmemiz çok çok daha yüksek bir ihtimal bence. Diğer bir taraftan bu ayın kazananlarına bakacak olursak aslında iki tane kazanan oldu bu ayın. Bir tane de kaybedeni var. Kazananlardan ilki ordinaller Bitcoin N F T'leri. Buradaki, e, günlük adetlerini, e, görebiliyorsunuz. on milyona kadar çıkmış oldu. Zaten aslında düşüşün de arkasındaki sebeplerden bir tanesi de ordinallerdi. Çünkü Bitcoin'deki blok büyüklüğü belli ve buraya sığdırabileceğiniz bilgi miktarı da belli. Bu yüzden de her bir, e, ordinal, yani Bitcoin N F T'si blok zincire eklendiği zaman bu blok alanında yer kaplıyor ve bu ordinallerin çokluğu nedeniyle işlemlerin geçmesi aksadı ve fee'ler Bitcoin ağında yirmi dolarlara kadar yükseldi. Bitcoin bir ödeme aracıysa ve bunu bir legal para birimi, yasal para birimi olarak kabul eden iki tane de ülke var. Bunu düşündüğünüz zaman bunun önüne geçiyor aslında. N F T'ler biraz daha doğasına ters kalıyor Bitcoin'in şu anda ve fee'ler bu kadar yükseldiği o dönemde Binance'de bir pazar günüydü. Bitcoin çekim işlemlerini iki kere durdurmak durumunda kaldı. Bu da zaten Bitcoin fiyatını düşüren en önemli etkenlerden bir tanesiydi ama ordinalcilerin kazandığı bir süreç görmüş olduk. Diğer bir taraftan diğer bir kazanan da, e, Bitcoin madencileri oldu. Neden? Çünkü bu ordinallerin de gelişiyle beraber, e, fee'lerin artmasıyla günlük kazançları iki milyon dolarlara kadar yükseldi. Burada da grafikte görebiliyorsunuz. Aslında burada ortalama veri alsak çok daha iyi görünürdü ama Mayıs ayı önceki aylara göre oldukça parlak geçti Bitcoin madencileri için. Ayın kaybedenine de bakacak olursak o da Ledger'da. Ledger'ın yeni özelliği Recovery'nin gelmesiyle beraber, yani bununla ilgili yatırımcıları bildirmek, e, bilgilendirmek için tweetler atmışlardı support Twitter account'unda. Burada seed phrase'in e, cihazın dışına çıkarılarak kurtarılabileceği bu program içerisinde yatırımcılar tarafından iyi karşılanmadı. Çünkü insanlar yedi sekiz haneli yatırımlarını, paralarını bu cüzdanlarda tutuyorlar ve bununla beraber de Ledger'da ciddi darbe almış oldu. Her ne kadar geri adım atmış olsalar da Ledger'ın rakibi Trezor'a bu süreç çok yaradı. Onu da kazananlar arasında sayabiliriz. Trezor'ın satışlarında yüzde dokuz yüzlük bir artış yaşandı ani olarak. Ledger'ı bırakıp Trezor'a geçen çok fazla kullanıcı olduğunu gördük. Evet, Haziran ayı bizim için kritik olmaya devam edecek. Faiz arttırımı olacak mı? Çok büyük bir ihtimalle olacak. Ek olarak da şu anda A B D'deki borç limiti problemi var. Evet, bununla ilgili bir anlaşmaya varmış olsalar da, e, şu anda onun oylaması gerçekleşecek ve kongreden bunun geçmesi gerekiyor ki buradaki sorunun bittiğine emin olabilelim. Diğer bir taraftan Janet Yellen'ın söylemleri de beş Haziran'ın, e, A B D'nin borçlarını ödeyebileceği son gün olduğu yönündeydi. beş Haziran haftasında doksan iki milyar dolarlık bir yükümlülük var A B D hükümetinin ve eğer ki bu borç tavanı arttırılmazsa, e, A B D hükümeti temerrüte düşecek, yani borçlarını ödeyemeyecek. Bu taraftaki de haber akışını bu hafta takip etmeye devam edeceğiz. Yarın görüşmek üzere, hoşça kalın.